yirmi iki bin metre kapalı alan e, inşa edildi ve Avrupa'da emsali olmayan bir adli tıp kurumu var. E, laboratuvar olarak da çok güçlendirildi. E, biz Adli Tıp Kurumu'nun e, şubelerinin tüm ağır ceza merkezlerinde örgütlenmesi için e, bir program yaptık. iki bin on iki yılına kadar nerelerde açılacak e, ve hangi illerde Adli Tıp Şube Müdürlükleri faaliyet geçecek, bu eylem planında belirlenmiştir. Hedef olarak ağır ceza merkezlerinin tamamında Adli Tıp Şube Müdürlüklerinin kurulması, merkezin güçlendirilmesi. Biz şube müdürlükleri kurarken bütün üniversitelerle protokol yaptık. Her üniversitenin morg ve diğer laboratuvarlarını kullanıyoruz. Onların binalarından istifade ediyoruz. Onların hocalarından istifade ediyoruz. Onlar da otopsi yapılmak suretiyle öğrencilerine eğitim veriyorlar. Böyle bir protokoller imzalandı. Bu nedenle de e, eğer adli tıp uzmanı bulduğumuzda veya da üniversitelerde bu e, şekilde uzman arkadaş bulduğumuzda hemen üniversitelerle protokol yaparak orada adli tıp şube müdürlüklerini faaliyete geçiriyoruz. Belirlenen yurt dışı temsilciliklerinde adli müşavirin görevlendirilmesi Türkiye'de bu belki ilk defa yapılacak. Çok biliyorsunuz Türkiye'nin istinabeyle veya da ikili anlaşmalarla çok yoğun adli işlemlerin yürütüldüğü ülkeler var. Almanya, Fransa, İngiltere gibi ülkelerde. Burada neden burada müşavir olarak bir hakim arkadaşımız, kıdemli bir hakim arkadaşımız, hatta emekli olan bir hakim arkadaşımız gidip orada bu işleri yürütemiyor? Bu nedenle bunun da önce Brüksel, Almanya, Fransa olmak üzere e, bir adli müşavirlik görevlendirilmesi çalışmalarına başladık. Daha sonra e, belirlenen ilkeler çerçevesinde hangi ülkelerle, o ülkelerde bulunan Türk nüfusu veya da o ülkelerin bizim ülkeyle olan e, iletişimleri ve karşılıklı sözleşmeler uyarınca nerelerde bulunacağına yine yapılacak olan çalışmalarda belirlenecektir. Tabii Dışişleri Bakanlığı'nın bu husustaki görüşü henüz alınmamıştır. Nasıl bir tepkiyle karşılaşacağını da biz şu anda tahmin edemiyoruz. onuncu e, hedef, heyet halinde çalışan mahkemelere atanan üye sayısının standart hale getirilmesi. Bu da özellikle idari yargı açısından Ankara'da bir idare mahkemesinin sekiz tane üyesi var. Başkan iki kişiyle toplanarak karar vermekte. Ama dosya tevzi başkana aittir. Benim sekiz tane üyem varsa bana gelen bir dosyayı ben istediğim arkadaşa e, tevzi ettiğimde bir şekliyle ben o kararı çıkarabilirim düşüncesi, olası bir düşüncenin tabi hakimlik ilkesine uygun olmadığını düşünüyoruz. Bu nedenle eğer sekiz hakim olacağına mahkeme kuralım. Yani birden fazla mahkeme kurulsun. Aksi halde bu kadar üyenin çok olması e, ileride adil yargılanma açısından sorunlar olabileceğini düşünüyoruz. Belki bu Yargıtay Yüksek Mahkemeler açısından da bu e, söz konusu olabilir ama şu anda yaygın bir şekilde idare mahkemelerinde e, uygulanmakta. Onun için standart hale getirilmesi çalışması yapılmak istenmektedir. Kanunda da şöyle bir hüküm var. Bir başkan yeteri kadar üye atanır. Yeteri kadar üyenin üst sınırı yok. Yani beş yüz tane üye atabilirsiniz bir mahkemenin. Ama şu anda en fazla on on bire çıktı. Bu da çok e, tabi hakimlik ilkesine uygun olmadığını düşünüyoruz.
UYAP'ın tamamlanması ve etkin bir şekilde kullanımının sağlanması, bunu bütün arkadaşlarımız biliyor. E, hızlı bir şekilde e, yaygınlaştırılmasını istiyoruz. E-Devlet e, açısından da e, Bakanlar Kurulu veya da UYAP İcra Kurulu da bu şekilde bir karar almış durumda. Elektronik imzanın adli ve idari birimlerde yaygınlaştırılması bir Temmuz tarihi itibariyle bütün başsavcılıklar Adalet Bakanlığı yapacağı bütün e, yazışmalarda elektronik imza e, üstünde gönderilmesi dolayısıyla belki binlerce, e, yüz binlerce kağıt ortamın israfı ya da tasarrufu sağlanmış olacak. Hem güvenlikli güvenlikli bir e, şekil, TÜBİTAK tarafından güvenirliği ve güvenliği e, teminat altına alınmış, sağlanmış bir e, sistem.
Sayın Başkanım, e, oturum başkanı olmanın avantajını kullanıyorsunuz ama kırk dakikayı aştık şu ana kadar.
Evet, yani üyelerden birisi isyana başladı.
E, daha da e, devamı var sanıyorum.
<laughs> Ben hızlı geçeceğim. Ee, arkadaşlar tabii ki şimdi şöyle, bu reform stratejisi tartışılınca biraz da e, sizin zamanlarınızı e, almayayım ama Teoman Bey bana bir tüyo verdi. E, sen dedi benim eski arkadaşım, çalışma arkadaşım, istediğin kadar konuşabilirsin demedi ama beraberce yapabilirsiniz dedi ama biraz aşımda bulunabilirsiniz dedi. Ben de onun için Teoman Bey'in verdiği bu krediyi kullanıyorum ama bu krediyi de sabırları zorlamayacağım. Hemen on dördüncü hedefe gidiyorum. Yüksek mahkemelerin ilk derece mahkeme sıfatıyla baktıkları davaların azaltılması, hem Yargıtay hem Danıştay açısından bu ciddi bir sorun. Tebligat kanunu yeniden düzenlenmesi, özellikle e, elektronik imza ya da e-mail yoluna, tebligat yolunda bir kanun tasarısı şu anda hazırlanmakta. E, Üsküdar ve Bakırköy'de S M S yoluyla e, tebligat kanunu değil fakat insanların bilgilendirilmesi ile ilgili ceplere S M S gönderiliyor. Vatandaş hareket halindeyken cebine bir S M S geliyor. Üsküdar Cumhuriyet Başsavcılığı e, falan Asliye Hukuk Mahkemesi'nde yarın saat dokuzda e, şu dava ile ilgili tanıklığınıza e, başvurulacaktır. E, buyurun gelin diye bir S M S gönderiliyor. Arkadaşlar gidip kapılarında e, P T T zarflarını veyahut da şeylerini beklemeden bazen araçlarını yolda çevirerek geri gidiyorlar ve bundan yüzde seksen doksan başarı elde edildi İstanbul'da. Çok hem avukat arkadaşlarımız hem vatandaşın rahat ulaşabilmesi açısından çok güzel bir uygulama. Ben de bunun ekonomik sorunuyla da ilgileniyorum. Yaptığımız hesaplamalara göre yılda yaklaşık elli ile yetmiş trilyon arası bir tebligat masrafından kurtulacağımız da benziyor. Böyle de bir ekonomik şey var. Şu andaki tebligat kanunu da çok eski bir kanun ve uzun bir süreye vabeste bir kanun. Uygulaması zor bir kanun. Bu neden tebligat kanunu değiştirilmesi çalışması da başlatılmış durumda. Yeni hukuk yargılama kanunu hazırlanması, Muhammed Özekes hocamız buradayken bununla ilgili konuşmuyorum. İcra iflas sisteminin etkinliğinin artırılması dün bu konu konuşuldu. Bilirkişi müessesesinin gözden geçirilmesi, bu değişen bizim yaramız.
Belki bazı ülkelerin, çoğu ülkelerinde yarası durumda bilirkişi hukuku uygulanıyor. Hakim, savcı hukuki bilgilerde de bilirkişiye müracaat ediyor gibi çok ciddi tenkitler oluştu. Bununla ilgili TÜBİTAK'la bir Ar G E projesi yapılmakta. O projenin çıktıları doğrultusunda nasıl bir bilirkişi müessesesi öngörülecekse o çıktılar bakılarak da karar verilmeye çalışılacak. Kamudaki hukuk müşavirlikleri ve hazine avukatının daha etkin ve geniş yetkilerle düzenlenmesi. Bu da dün e, Sayın Danıştay üyemiz de gündeme getirdi. Gerçekten çok önemli bir konuydu. Biz yalnız e, hazine avukatlığı veya da davayı takip edenler açısından düşündük ama Danıştay üyemiz idari yargıda gelen işlerin azaltılması yönünde de eğer hukuk müşavirlikler bulundukları yerlerde idare eylem ve işlem yaparken yapmadan önce hukuk müşavirliklerine eğer müracaat eder veya onların düşüncelerini alırsa daha sağlıklı idare eylem ve işlem yapacakları, hukuka uygun idare işlem yapacakları, bu nedenle de idare e, mahkemelerine daha az iş düşeceği söylendi. Biz bunu da güzel bir şekilde not ettik. Yargıda mesleki yetkinliğin artırılması amacında birinci hedef yargı mensubu ve çalışanların mesleki yetkinliğinin artırılması ve kişisel gelişim konusunda verilen eğitiminin devam edilmesi. İkincisi, Türkiye Adalet Akademisi'nin örgütsel yapısı gözden geçirilerek kapasitenin artırılması ve lisansüstü eğitim verilebilecek statüye kavuşturulması. Ee, gerçekten Türkiye Adalet Akademisi e, Hikmet Sami Türk'ün hakkını vermek lazım. Onun büyük bir eseriydi. Bu hükümet zamanında çıktı ama e, Bakanlar Kurulu'na ya da meclise kadar e, Hikmet Sami Bey zamanında getirilen bir tasarıydı. Şu anda kapasitesi yeterli değil. İstişare ziyaret raporlarında da şubelerinin yaygınlaştırılması düşünülmekte. İleride tüm hakim ve savcılar ve personelinin bütün eğitimlerinin bu birim tarafından yerine getirilmesi çalışmaları yapılacaktır. Belirli periyotlarla yargı profesyonellerinin eğitimi konusunda Adalet Bakanlığı, Türkiye Adalet Akademisi, üniversiteler ve diğer kurum ve kuruluşların katılımıyla bilimsel toplantılar düzenlenmesi. Burada amaçlanan şu, bu konuyla ilgili kimler varsa beraberce anlatsınlar, konuşsunlar, tartışsınlar. Nasıl bir eğitim verilmesi düşünüyorsa, hangi ilkeler belirleyeceklerse kendileri belirlesin. Dördüncü hedef, hakim ve cumhuriyet savcıları bir kısım yargı çalışan yabancı eğitim verilmesinin devam edilmesi. Şu anda bu eğitim verilmekte. Kürsüdeki hakim ve savcılar kurulun uygun görmesiyle onlar da yaygınlaştırılması düşünülmektedir. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararları yargıyı ilgilendiren uluslararası belgelerin Türkçe çevrilmesi ve bunlara erişim sağlanması devam edecek. Beşinci amaç, İstinaf Mahkemelerinin faaliyete geçirilmesiyle birlikte Yargıtay ve Danıştay'da tetkik hakimi müessesesinin gözden geçirilmesi. Ee, tabii adil yargılanma açısından bu çok ciddi bir sorun. Ama şu anda hadi bu değişikliği getiren bu çok büyük bir haksızlık olur. Yani altıncı Ceza Dairesi'ni incelediğimde altmış bin dosya yıllık e, geliyor ve e, dava dosya sayısında yaklaşık bir dakikalık bir zaman, elli beş saniyeli bir dakikaya e, bir zaman ayrılabiliyor. Adil yargılanma açısından çok ciddi bir sorun var. Önce istinaf mahkemeleri kurulsun, alternatif uyuşmazlık çözüm yolları geliştirilsin. Yargıtay'a makul kaldırabileceği sürede bir iş yoğunluğu gelir, dairelerin her birisine birer iki bin, üç bin iş gelirse belki o zaman oradaki üyelerimizin dosya okuması veya da zaman ayrılması söz konusu olabilir. Bu nedenle de şartlı söylenmişti bu cümle. Hakimlerle Cumhuriyet Savcılığına idari konularda görev ve sorumluluklarının azaltılması, bu çok önemli bir konu. Şimdi beş bin on sekiz sayılı kanunla başsavcılarımıza, komisyon başkanlarımıza ya da bölge idare mahkemesi başkanlarımıza dedik siz de ayrıca harcama yetkilisiniz.
Harcama yetkilisi olunca Maliye Bakanlığı'nın, Sayıştay'ın ya da iç denetçilerin kontrol ve denetim altına da giriyorlar. Bir hakim ve savcının zaten teftiş kurulu başkanlığı tartışılırken bir de maliyenin sorgusu, Sayıştay'ın sorgusu, iç denetim sorgusu derken bu arkadaşların bu kadar e, idari konularla e, boğulmasına fırsat vermemek için ilerindeki idari koru görev ve sorumlulukların azaltılması düşüncesi başsavcılarımızdan çok uygun gördüğü bir hedef. Yargı Bilişim Kurumu'nun oluşturulması, bu özellikle U Y A P'da kimlere ne yetki verilecek, kimlerin hangi dosyalara da yetki sahibi olacağına dair bir kurul kurulması. Kurulda Anayasa Mahkemesi, Yargıtay, Danıştay, Yüksek Mahkemeler, tüm yüksek mahkemelerinin ve kürsüdeki hakim ve savcılarının temsilcilerinin yer alarak onlar tarafından bu yetkinin verilmesi yönünde bir bağımsız idari ve mali özelliği olan bir bağımsız bilişim kurumunun oluşturulması yönünde kanun tasarısı çalışmalar başlatılmıştır. Beş, dördüncü hedef yargı çalışanların görev tanımlarının yapılması, iş standartlarının belirlenmesi, özlük haklarının düzeltilmesi. Bu da kanayan bir yara. Hakim ve savcı arkadaşlarımız özlük hakları yönünde bir sorunumuz yok. Ama beraber çalıştığımız arkadaşların çok ciddi bir sorunları var. Bu da çalış, çözülmeye çalışıyor. Adalet Bakanlığı ile Barolar Birliği arasında ilişkinin yeniden düzenlenmesi, bu vesayetin artırılacağı anlamına kesinlikle gelmiyor. Gerekirse vesayetin tamamen kaldırılması. Ama barolar nasıl istiyorsa o şekilde olsun. Adalet Bakanlığı hiç gelmesi de olur. Soruşturmalara da gelmesin, hiçbir iş gelmesin şeklinde de düşünen arkadaşlar var. Ama bunu tabii ki barolardaki arkadaşlarımızla oturup karaca karar vereceğiz. Noterlerin görev tanımlarının ve açış kriterlerinin yeniden belirlenmesi, bu da çok ciddi bir yara. Ankara, İstanbul, İzmir'deki noter arkadaşlarımız açısından da başka yerde de bunun belli bir kriterlerin olması. Şu anda yazılı olmayan kriterler var ama yasal zemine oturtulması yönünde çalışmalar devam edecektir. Altıncı amaç, toplum nezdinde yargıya güveni etkileyen unsurların belirlemek amacıyla Ar Ge çalışmalarının yapılması. TÜBİTAK'la bununla ilgili bir çalışma yapıyor. Dün Sayın e, Barolar Birliği Başkanımız e, Özdemir Bey, yargıya güvenin Bilgi Üniversitesi'nde yapılan güvenin yeterli derecede olduğunu söyledi. Ben o toplantıya da katıldım. Dördüncü sırada. Özdemir Bey zannedersin dördüncü sıranın iyi olduğunu söylemek istemedi. Belki e, yanlış algıladı orada. E, oradaki güven sırası dördüncü sırada e, Türk Silahlı Kuvvetleri ve polisten de sonra geliyor. Böyle bir güvenin de yargı açısından kabul edilebilirlik bir tarafı yok. E, yapılan ankette, Bilgi Üniversitesi'nin yaptığı ankette Adalet Barometresi şeklinde hep sayfalarında da var. yüzde kırk dokuz, yüzde elli şeklinde yargıya güveni var. E, işi düşenler açısından, yargıya işi düşenler açısından en memnun olan grup da sanıklar. Çok şaşırdılar. Dedim ki merak etmeyin, sanıklar gerçekten bizden çok memnunlar. Geldiklerinde hemen avukat veriyoruz. İşte e, görüşme odaları var. Çünkü beklentileri daha düşüktü arkadaşlarımızın. Yani sanıkların beklentileri daha düşük olduğu için e, uyum sürecinde çok ciddi hakları söz konusu oldu. Cezaevleri gerçekten çok modern cezaevleri, minimum standartlara uygun cezaevler. E, yiyecekleri, içecekleri vesaireleri farklı. Onun da ötesinde dava, ceza davalarının üçte biri zaman aşımına uğruyor. Her bir sanık şunu biliyor ki benim de yüzde otuz zaman aşımıyla kurtarma imkanım var. Bu nedenle sanıkların çok memnun olduğunu düşünüyoruz. O ankette de o çıkmış. E, ben de hiç şaşırmadım o anket sonuçlarına.
Ee, geçen hafta Milliyet Gazetesi'nde altmış sanıklı falan falan büyük banka yolsuzluk davalarından zaman aşımına uğradı. on beş yıldır devam eden e, uyuşturucudan falan kişi zaman aşımından e, dolayı davası düştü şeklinde. Bu da gerçekten güvenilirlik açısından ciddi bir sorun. Yani on beş yıl...
Yatılı mı olacak efendim?
Efendim?
Toplantılar yatılı mı olacak?
Ben algılayam...
Çünkü tart- ben müdahale etmek durumunda kaldım. Şöyle ki tartışma yok. Konuşmacılar istediği gibi konuşuyor. Şu bildirinizi özet olarak gelseydiniz de özet olarak nakleseydiniz biz de tartışma.
Efendim çok özet naklet...
Yalnız size ait bir şey değil bu. Bütün konuş bu sempozyum iki gündür ta- biz ta- takip ediyorum böyle. Yani size özgü değil.
Efendim şöyle arz edeyim ben.
Ama en çok aşanı siz oldunuz belki.
Şimdi şöyle arz edeyim, tabii en çok aşan çünkü büyük bir belgeyi konuşuyoruz. Ben de özet olarak geçiyorum. yetmiş sayfa, sayfalık bir belge. Özet olarak hızlı da geçeceğim. Bu tenkitlerinizi kabul ediyorum.
Ya özet.
Fakat bize sunulan tartışmayacaksınız. Üçüncü gün bütün tartışmalar olacak. Bu nedenle sunumlarınızı yapın, yerinize oturun. Teoman Bey'in talimatını biz yerine getiriyoruz. Bu nedenle süreç içerisinde tartışmayacağız. Üçüncü gün total tartışılacak. Yoksa dediler Turgut Bey sizi alıp alıp yere çarpar. Onun için biz sizi korumaya çalışıyoruz dediler. Bu espri aman Sayın Kazan. Evet, yargı mensup ve çalışana yolsuzlukla mücadele konusunda eğitim verilmesinin devam edilmesi, yargının medya ve halkla ilişkilerin geliştirilmesi, bu çok önemli bir konu. Ya, yüksek yargıda ve belirlenen adliyelerde etkin basın ve halkla ilişkiler birimlerinin kurulması, gerçekten yargı adına kim sözcüdür? Yargıtay mı, Danıştay mı, Yüksek Kurul mu, kimdir? Şu anda belli değil. Bu nedenle de etkin basın ve halkla ilişkiler müessesesi kurulmamış. Bilgi Üniversitesi'nin yaptığı araştırmada şu da söz konusu. doksan iki bin metrekarelik bir Bakırköy Adliyesi'nde vatandaş kapıdan içeri girdiğinde, hemen polise girdiğinde kapıda yazmış burası danışma değildir. Yan kapıya gittiğinde burası danışma değildir. Üst kata çıkıyor burası danışma değildir. Soruyorlar üniversitedeki arkadaşlar. Peki danışma neresi, vatandaş yolunu nasıl bulacak diye. Bunun için de ciddi bir eksiklik olduğu düşünülüyor. Adalete erişimin kolaylaştırılması, adli yardımın etkinleştirilmesi için bu müessesenin yeniden gözden geçirilecek. Adliyelerin internet sitelerinin standart haline getirilecek. Adalet hizmetlerinden yararlanan elektronik ortamda dava açmalarıyla ilgili çalışmaların sonuçlandırılacak. Mahkemelerdeki tercüme hizmetlerinin standarda bağlanması bu istişare ziyaret raporlarında söz konusu. Uyuşmazlıkların önleyici nitelikte tedbirlerin etkin hale getirilmesi ve alternatif çözüm yollarının geliştirilmesi, temel hukuk bilgilerinin ilkokul çağından verilmesi yönünde tedbirler alınacak. Kişisel hak ve yükümlülükle ilgili hukuki işlem ve süreçler hakkında ilgili kamu kurum ve kuruluşlarının bilgilendirilmesi sağlanması, ceza usulünde yer alan uzlaşma müessesesi Antalya'da bu çok tartışıldı. Şu anda dün de bir arkadaş uzlaşma dedi. Doğru söylüyor. Müessese olarak kabul ama ıslah mutlaka gerekiyor. Hukuki uyuşmazlıkta arabuluculuk veya da değişik bir şekilde bir alternatif uyuşmazlık çözüm yolları getirilecek. Tahkim kurumunun etkinleştirilmesi, idarenin işlemlerinde bu çok tartışıldı dün ve diğer faaliyetlerinde benzer nitelikte ve istikrar kazanmış emsal yargı kararlarını ve gerçek gerekçelerini dikkate alması için gerekli tedbirlerin alınması. Genel İdare Usul Kanunu'nda da bu hüküm var. Ee, bunu da çok önemsiyoruz.
İdari yargıda uyuşmazlıkla yargı öncesi çözüm usulünün geliştirilmesinin etkin hale getirilmesi, en basit şekliyle nota itirazı neden okullarda kurulacak, üniversitede kurulacak bir komisyonca önce incelendikten sonra yargıya gelmiyor gibi çok basit tedbirlerle bazı davaların önüne alınabileceği yönde araştırmalar yapılmakta. Kamu Denetçiliği Kurumunun faaliyete geçirilmesi hedeflenmektedir. Ceza infaz sisteminin geliştirilmesine devam edilecek. Ceza infaz kurumunun uluslararası standartlarına e, hale getirilmesi, uygun hale getirilmesi yönünde çalışmalar devam edecek. Küçük yetersiz ceza infaz kurumuna kapatılacak. üç yüz doksan iki ceza var. iki bin on iki yılına kadar bu iki yüz elliye indirilecek. Denetimli serbestliği etkinleştirilecek ve yaygınlaştırılacak. Kısa süreli hapis cezasına seçenek yaptırılan etkin şekilde uygulanması ve yaygınlaştırılması, e, ceza infaz kurumundaki iş yurtlarının yaygınlaştırma ve geliştirilmesine devam edilecek. Adliye personeli eğitimi de yapılabileceği şekilde ceza infaz kurumuna tutuklu evleri personeli eğitim merkezinin kapasitesi ve sayısının artırılması. Şu anda dört tanesi var. Çok ciddi bir insan hakları, stres ve öfke yönetimi, infaz koruma memurları ve diğer personele, askeri cezaevi personeline de verildi. Şu anda yurt dışındaki gelen insanlar da burası hizmet vermekte. Ceza infaz kurumlarının dış güvenlik hizmetlerinin Adalet Bakanlığı'na devredilmesi çift başlık, bu çok sorunlar olmuştu zamanında. Bununla ilgili bir kanun tasarısı da hazırlanmış durumda. Ceza infaz kurumunda etkin bir halkla ilişkiler biriminin kurulması da gündemde. onuncu ve son amaç, sabrınızı zorlamayacağız üyelerimizin de baskısıyla e, yürürlükte olan, çıkarılması olan kanunları perdeye yansıtıyorum. Türk Ticaret Kanunu, bunlar bilinen yasal düzenlemeler. İdari Yargılama Usul Kanunu, D N A verileri, hukuk uyuşmazlığı arabulucu kanunu tasarısı, Genel İdari Usul Kanunu tasarısı, Teşkilat Kanunu. Evet, beni dinlediğiniz ve sabrınız için teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum hepinize. Hemen diğer rolümü üstleneyim ben. Ee, Mustafa Bey'in de saatini tutacağım, onu da kontrol edeceğim. Sabırlarınızı zorlamayacağım. Avrupa Birliği sürecinde e, Türk yargısı ile ilgili açıklamalarda bulunacak. E, sözü Avrupa Birliği Genel Müdür Yardımcısı Mustafa Elçin Bey'e veriyorum.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkan. Değerli katılımcılar, hepinizi saygıyla selamlıyorum.